Ölmemeyi isteyecek kadar bir şeylere bağlanmak gerekiyor sanki. Ben ölecek olsam gözümün önünden film şeridi gibi insanlar geçse çoğu ölü yüzler olur. Bunca yıldır, yüzyıllardır evleniyor insanlar. Bir bildikleri vardır elbet dedim. Neslihan da ısrar etti derken olur dedim.
Baki bak, ben seni çok iyi anlıyorum. Benimle böyle açık yüreklilikle paylaşman da çok kıymetli. Sen evlenmeye mi karar verdin yani?
Evet. Onu söyleyecektim işte.
Baki dur. Gasilhane dışında pek görüşemiyoruz ama sen iyi birisin. Bunu biliyorum.
Sağ ol.
Ama ben seninle evlenmeyi dşünmüyorum.
Çocuğum olmayacakmış benim. Belki böyle olmasaydı hiç evlenmek istemezdim. Belki hiç çocuk istemeyecektim. Ama şimdi çocuklarım da olmadan, yuvam olmadan yaşayacağımı bilmek zor geliyor. Belki hiç bilmeseydim özgürdüm. Şimdi kim bana böyle yaklaşmaya kalksa sadece ona veremeyeceğim şeyi düşünüyorum. Ben ölüm gibiyim. Böyle gelip yanı başımda yas tutuyorlar. Ama duyanlar bir yandan da seviniyor. Kendi başlarına gelmediği için seviniyor herkes. Biliyorum. Ben hayatım boyunca ne hissediyor diye bir adamı yoklayamam. Acaba bir sabah parkta bir çocuğu görünce keşke benim de çocuğum olsaydı der mi diye. Benim bunu düşünmeye tahammülüm yok. Seninle evlenmeyi ister miydim? Yanında olmak, beraber olmak. Bilmiyorum Baki. Benim bunu düşünmeye bile takatim yok.
Elif abla!